Usulca sen de benle beraber yaz.
Yazacaksın da bir bok değişecek.
Aynı zamanda kendine ait notlar al. Önemli. Sonra bir de buraya. Merhabalar, ben Nejdet Hoca. Ne demiş büyükler? Hayatında her şeyin yolunda gittiği tek yer hayallerindir. O halde türevi de hayallerimize bir sığdıralım. Bu bölümde türevle alakalı orta ve zor tip sorulara bakacağız. Bak vakit kaybetmeden bir bakalım. İlk soruya bak bir. Adam bize bir tane parçalı fonksiyonu güzelinden yapıştırmış. Ne diyor? Sıfır noktasında türevi varsa bul bakayım. Bulalım bakayım. Sıfır noktası neresi? Bak kritik nokta. Kritik noktada arıyorum. Şunu unutma. Kritik noktada arıyorsam ilk önce sürekliliğe bakarsam bu benim işime yarar. Bunu adet edin. Önemli. Çünkü neden? Türevliyse süreklidir. Sürekliyse her zaman türevli midir? Bak onu burada göstereceğim sana. Şimdi o halde süreklilik neydi? Sağ limit, sol limit, o noktadaki değer. Her biri eşit olması lazım. Bakalım. O halde limit hangi nokta? Sıfır noktası. Sıfıra bir nereden yaklaş? Soldan yaklaş. Nerede? Fx'de. Önemli bak burası. Çok önemli. Sol demek ne demek? Sıfırdan küçük değer. Sıfırdan küçük değerler burası mı? Yani bu fonksiyonu mu kullanacağım? Yani x yerine 0 yazarsam burası bak ne geldi? 7. Usulca sen de benle beraber yaz. Aynı zamanda kendine ait notlar al.
Yazacaksın da bir bok değişecek.
Önemli. Sonra bir de buraya nereden yaklaşalım? Sağdan yaklaşalım. Bak sağdan yaklaştık. Sağ demek ne demek? O noktadaki büyük değerler. Yani sıfırdan büyük. Sıfırdan büyük bu değil mi? Kullanacağım fonksiyon bu değil mi? X yerine 0 yazarsam o zaman bak 0, 0, 7 geldi. 7 yaz. Güzel. Ne yaptık? Sağdan ve soldan limitlerine baktık. Eşit geldi mi? Geldi. F 0'a bak bir de. F 0'a bak bir de. Bakalım. F0 da bu değil mi? O halde bak bu da 7 geldi. Ha, o zaman ne geldi? 0'da sürekli geldi. Sürekli geldi. Bak önemli. Şimdi neye bakıyorum? Türevine bakıyorum. Şu fonksiyonun türevini bir alalım. Nerede alalım? Mesela çok büyük yazdığımız için şurada bir alalım. Bak. Alalım bakalım bir. Aldık. Şuranın türevini hızlıca alıyorum. Bak 2x artı 5. Ne zaman bu? X sıfırdan büyük olduğu zaman. Evet. Buranın türevini alalım. Alalım. Evet. Buradan ne olacak? Yine x sıfırdan küçük olduğu zaman. Bu sefer ne olması lazım? Sağ türevle sol türev eşit olması lazım. Sağ türev demek ne demek? Sıfırdan büyük olan yerler. O halde f'de türev sıfır değerine baktığımız zaman nereden bakıyorum? Bak burada büyük olan yer değil mi?
Şuraya da sağ koyalım. Önemli. X yerine 0 yazdığımız zaman burası ne geldi? Bak 5. Bir de neye bakacağım? Soldan türevine bakacağım. Soldan türevine geldi zaten 7. Az önceki söylediğim durum hani burada göstereceğim dedim ya. Aslında bak burada oldu. Sürekli ama türevli değil. Nasıl? Değil mi? Bak mantığını iyi kavra. Türevli ise her zaman süreklidir. Ama sürekli ise her zaman türevli olacak diye bir şey yok. Notunu al. Gerisine karışma. Bak bu soruya. Adam yine bize bir tane parçalı fonksiyonu yapıştırmış. Allah Allah, bak şunu bir yerden tanıyorum. Bu zımbırtı önemli. Bu zımbırtıyı adından daha güzel bil, çok önemli. Şimdi şurası bana bir şeye aksettiriyordu. Şu limit alınca komple ifade bana bir şeye... Neydi bu? Bak bu değişim oranı. Bu ne? Anlık değişim oranı. O gün demiştim ki anlık değişim oranı bana neyi verecek? Birinci türevi verecek. O halde şu zımbırtının kendisi, şu varsayı sildik. Bak şu zımbırtının kendisi bana neyi vermesi lazım? Şurada 1 yazıyor. Oraya yazmayı unutmuşum. Yaşlılık. F'de türev 1'i verecek. Yukarıdakinin aslında aynısı. Sadece burayı görmen lazım. Burası önemli. Adından daha güzel bil burayı. Çok önemli. Bakalım. Ne yapıyordum? Kritik noktada bakıyorum değil mi? Kritik noktada bakıyorsam neye bakmam lazım? İlk önce sürekliliğe. Bak bunu adet edin. Şimdi şunu bana diyebilirsin. Hocam neden ilk önce türevliliğe bakmadık da sürekliliğe falan girdik? Ne gerek vardı? Zaten türevli olmadığını gördük değil mi? Alengirli sorularda bunu kullanmak durumunda kalacaksın. Önemli. Onun için bunu adet edin. Kritik noktada bakıyorsam ilk önce süreklilik, sonra türev. Gelecek soruları. Şimdi bak. O halde sürekliliğe bir bakalım. Limit evet. X evet. 1'e evet. Sağdan yaklaşsın. Nerede? Fx'te. Bir sağ ne demek? Birden büyük değerler. Burada yazdığımız zaman ne geldi? Bak 0. Nasıl? Değil mi? Limit evet. X evet. 1'e nereden yaklaşsın? Bu sefer soldan yaklaşsın. Sol neresi? Bak burası. Yerine yazdığımız zaman burası ne geliyor? 1 artı 5 eksi 6. Bu da ne geldi? Bak bu da 0. Güzel. Bir de neye bakmam lazım? F1'e bakmam lazım. F1 de zaten bu değil mi? Bu da 0. O halde ne oldu bu? Bir noktasında sürekli. Önemli. Şimdi türevine bakıyorum. Bu zımbırtının türevini bir alalım. F'de türev dediğimiz zımbırtı bak. Şunu şöyle yaz. Buranın türevi ne geldi? Eksi 2x. Artık burayı biraz seriye geçiyorum. Burası ne oldu? X birden büyük oldu. Buranın türevine bakalım. 2x artı 5. Bunlar önemli. Cacık. Buradan ne gelecek burası? 1. Türevi bulduk mu? Bulduk. Ne olması lazım? Sağ türev sol türeve eşit olması lazım. Önemli. Hangi noktada? Bu noktada. O halde F'de türeve birebir sağdan yaklaşalım. Sağ demek ne demek? Birden büyük değerler. Burası mı? Burası. Bak yaz yerine eksi 2.
Bir de soldan yaklaşalım. F'de türev 1'e soldan yaklaş. Bak soldan yaklaştığımız zaman o da ne? Burası. X yerine bir, ne geldi? 7. Bak. Uzatmanın lüzumu yok. Yapıştırırım şapla. Şimdi ne oldu bak? Farklı. O halde ne oldu? Yine sürekli ama türevli değil. Bak mantığını iyi kavra, gerisine karışma. Yapıştıralım mı sıradaki soruyu? Ne diyorsun? Gelsin. Al sana güzelinden bir soru. Videoyu durdur, kendin bir uğraş, o güzelin beyni bir yak, gerisine karışma. Şimdi bak ben devam ediyorum. Bize bir tane fonksiyon vermiş, diyor ki çift fonksiyon olduğuna göre türevini soruyor. Bak g fonksiyonunu ama. Şimdi o halde ilk önce dikkat etmem gereken şey ne? Süreklilik. F fonksiyonu bir sürekli mi ona bakmam lazım. Peki nasıl bileceğim? Şimdi soruda sana verilen hiçbir şeyi babasının hayrına vermez. Önemli. Çift fonksiyonsa bak beraber yordayalım burayı. Elimde şöyle bir tane fonksiyonum olsun, tamam mı? Tanım uygun aralıkta tanımlı. Fx fonksiyonu tanımlı. Çift fonksiyon ise o fonksiyon y'ye göre simetriktir. Notunu al oraya, karışma gerisine. Bak y burası değil mi? Y'ye göre simetrikse böyle bir şey oldu. Tamam mı? Nerede bakacağım? Sıfır noktasında bakacağım. Şimdi dikkat et. Bak sıfır noktasında bir bakalım. Sağdan geldim sıfıra gitti. Soldan geldim sıfıra gitti. F0 yine sıfır oldu. Ne oldu o zaman sürekli? O halde diyeceğim ki f fonksiyonu sıfır noktasında sürekli. Sürekli ise ne olacak? Sağ limit sol limiti eşit olacak. Bir de o noktadaki değeri de eşit olacak. Bir bakalım o zaman. Şimdi yapıştır. Limit sağdan bir kritik noktada önemli. Sağdan yaklaştıralım. Bak. Sağdan demek ne demek? Burası demek değil mi? X yerine 0 yazdığımız zaman 0, 0, B geldi burası. Dikkat et. Güzel. Bu eşit olacakmış. Tamam. Neye? Soldan geldiğime. Bak. Önemli. Soldan da götürelim bakalım nereye gidecekmiş. Yazdık 0, 0, 2, 2. O halde dikkat ettin mi? Bak B ne geldi? 2. Onun için önemli. Az önce demiştim ya sana türevli ise süreklidir. İlk başta sürekliliğe bak. Sen burada sürekliliğe bakmasaydın B'nin 2 olduğunu bulamayacaktın. Arayacaktın yıllarca. Buradan B ne geldi o zaman? 2. Tut aklında. Aklında burayı bir tut. Güzel. B'yi bulduk. Bakalım. G fonksiyonunun bize türevini mi soruyor? Türevini bir alalım o zaman. Bak al bir. Türevini bir al. G türev dediğimiz şey. Bak. Burada çarpım yok mu? O halde çarpımın türevini almama gerek yok mu? Değil mi? Birinci, ikinci. Birincinin türevi. Birincinin türevini alalım. Bak burayı biraz seri yazıyorum. Evet efendime söyleyeyim. İçerinin türevini aldım. Bir geldi, onu yazmayacağım. Çarpı ikinci. Bak önemli burası. Burada sıkıntımız varsa türev alma kurallarını bir patoz ediver gel. Artı birinci çarpı ikincinin türevi. Birinci ne bu? İkincinin türevi ne? Bak bu.
Adam bize neyi soruyor? Eksi 2'deki. O halde x gördüğüm her yere ne yazıyorum? Eksi 2 yazıyorum. Bak. G türev burası ne oldu? Eksi 2 oldu. Eksi 2 yazdık, burası ne geldi? Eksi 1, eksi 2 geldi bak burası. F eksi 2. Devam edelim. Eksi 2 yazdığımız zaman bak burası ne geldi? Eksi 1, 1'in karesi yine 1. Onu da yazmıyorum. F türev eksi 2. Devam. Şimdi usul usul yazalım. Eksi 2 yazdık. F eksi 2 ne? F bu. Eksi 2 nereye düşüyor? Buraya düşüyor. O halde bak burada yazmam lazım. Yazalım. Üşenme. Eksi 2'nin karesi buradan ne geldi? 4. Eksi 2 yerine yazdığımız zaman ne geldi? Eksi 6b. Devam. Ne var bir de? Artı 2 var. Güzel. Artı. Neyini soruyor? Eksi 2'deki türevini soruyor. Eksi 2 nereye düşüyor? Yine buraya düşüyor. O zaman buranın türevini alırsam bak. Buranın türevini aldığımız zaman ne geldi burası? 2x artı 3b geldi. Eksi 2'yi de yerine koyduğumuz zaman burada ne gelecek o zaman? Eksi 4 efendime söyleyeyim artı 3b geldi. Bunu da bak buraya yaz. Daha düzenli bir şekilde yazılabilirdi bu. Boş ver, çok önemli değil. Sadece mantığını kavra. Yazdığımız zaman eksi 4 artı 3b de geldi. Ha, gördün mü sonucu? İçinde b'li ifadeler var mı? Sen burada b'yi bulamasaydın sen sonucu bulabilecek miydin? Hıh, bulurdun. O halde yapalım. Hadi bakalım. Burası ne geldi? 6. B'si neydi? 2. Eksi 12'den 6 ile topladığımız zaman ne geldi? Eksi 6. İşlem hatası yaparsam oradan uyar. Benim için önemli olan senin mantığı kavraman. Devam edelim. Sonra B yerine 2 yazdık. 6, 4 çıkarttık 2. Bak. Evet. Burası ne geldi? 12. Burası ne geldi? 2. Sonucum ne geldi? 14. Nasıl? Mister gibi bir soru. Değil mi? Karışma gerisine. Gelsin mi güzelinden bir tane daha soru? Yapıştıralım mı? Ne diyorsun? Al sana güzelinden bir soru daha. Durdur videoyu, kendin bir uğraş. Türevli ise süreklidir, unutma. Ne zaman? Kritik noktalarda. Her zaman böyle de kritik noktalara geldiğin zaman orada bir dur. Şimdi bak, iyi dinle buraya. Ben devam ediyorum. Fonksiyonu her x eleman r için türevli. O zaman her x için türevli ise zaten polinom polinom her x için türevli. Ama kritik noktalarda da türevli olması lazım. Kritik noktalarda da sürekli olması lazım. İlk önce ne yapıyordum? Sürekliliğe bakıyordum. Bakalım nerede? Kritik noktada. Burası çok önemli. Dikkat. O halde şuradan başlayalım. Limit nereye gitsin? X 2'ye ilk önce bir sağdan bir yaklaştıralım. Usulca. Önemli burası. Fx yazdık. Sağ demek neresi? Burası demek değil mi? Burada yerine yazdığımız zaman bak yaz yerine buradan ne geldi? 8n geldi. Bak 8n. Buradan 2a, buradan artı 1. Bu neye eşit olacak? Limit evet x 2'ye nereden gidecek? Soldan gidecek bu sefer. Bak.
Bu da fx olsun. Olmak zorunda zaten bak şimdi. Sol neresi burası değil mi? Burası. O zaman bu ne geldi? 4a artı n geldi. Gördün mü bak şu zımbırtı şu zımbırtıya eşitmiş. Nasıl? Değil mi? Bak şimdi. O halde eşitleyelim. 8n artı 2a artı 1. 4a artı n'e eşitmiş. Düzenleyelim burayı bir. Şu zımbırtıyı şu tarafa atarsam, hatta hepsini bu taraf vazgeçtim. Olmaz. Böyle yapalım o zaman. Ne geldi buradan? 2a artı n eksi 1 geldi. Şu bir dursun bakalım şöyle ne işimize yarayacak bir bakalım. Neye bakmam lazım? Bir de F2. F2 zaten ne, bu değil mi? Bu değil mi? Bu değil mi? Bak baktık bir ona çaktırmadan. Devam edelim şimdi. Sürekliliğine baktık. Türevliliğine de bakmam lazım. Nerede? Kritik noktada. Bu zımbırtının türevini bir bulalım şurada bir. Evet. Şöyle güzelce biraz bak, cincik gibi önemli. Çok önemli. Buranın türevini aldığımız zaman buradan ne geldi? 4nx. Buranınki sabit 0. Sabit 0 yazmıyorum gerisini. Ne zaman? X 2'den büyük iken. Buranın türevini alalım. Burası ne geldi? 2a. Sabitin türevi ne? 0 yazmıyorum. Tamam. Bu da x 2'den küçük iken geldi. Bak. Tamam. 2'deki türevlerini bir bulalım o zaman. Sağdan yaklaştığımız zaman. Bak şimdi. Sağdan yaklaştığımız zaman. Sağ burası değil mi? Burası değil mi? Ne geldi? 8n geldi. Değil mi? Eşit olacak. Neye? Soldaki türevine. Bak. Soldaki türevine. Soldaki türevi bu ne? X yok, sabit. O zaman direkt 2a'ya. O zaman şu zımbırtı şu zımbırtıya eşit olmadı mı? Oldu. Bak şimdi. 8n dediğimiz zımbırtı 2a'ya eşitse o halde a dediğimiz zımbırtı 4n'e eşit oldu. Güzel. Heh. Şimdi burada a yerine 4n yazarsam. Bak. Ne yapmışım ben orada ya? Şimdi a yerine 4n yazdım burası. Yazdık mı 4n'i? 8n mi geldi? 9n mi geldi? Attım karşıya eksi n mi geldi? N ne geldi buradan? 1 geldi değil mi? Bak. İşlem hatası yapabilirim. İşlem hatası yaparsam önemli değil. Sadece mantığını kavra. Bir kere daha teyit edelim. A yerine 4n yazdım. Yazdık. 8n geldi. 9n geldi. Attık bu tarafa. N ne geldi oradan? 1 geldi. Güzel. Şimdi n yerine 1 yazarsam da a'sı ne gelecek? 4 gelmeyecek mi? Bak şimdi. Evet. Evet. Bize neyi soruyordu? A artı n'i soruyordu. Ne geldi cevap? 5. Dediğim gibi işlem hatası varsa sende. Şimdi bu soruya bak. Şimdi adam bize f fonksiyonunun tersini falan filanını vermiş. Bileşkeyi vermiş. G türev 2'yi soruyor. G burada yok mu? Türevine ulaşmam için ben şu zımbırtının türevini bir alayım bakayım ne gelecek. Bileşke fonksiyon türevini alırken dikkat et. O gün demiştim ki bileşke fonksiyonunda türev alırken aha da bunları böyle yapacaksın. Mantığını sana orada anlatmıştım ben. Sonra içerinin türevini alacaksın demiştim. Evet. Evet. Buranın türevini aldık. Burası babasız mı kalsın? Buranın da türevini alacağız. Ne geldi burası? 6x geldi. Dikkat et. Bak.
Şimdi neye ihtiyacım var? Fx'e ihtiyacım var. Fx'e ben buradan geçebilirim. Demiştim ki o gün bak fonksiyonları anlatırken içeridekini dışarıya, dışarıdakini içeriye atarsan fonksiyonun tersini bulursun. Zaten bu ters. Tersinin tersi kendisi. Bak unutma. Tersinin tersi. O halde f burası ne geldi? 3x eksi 5. Bu neye eşit olacakmış? X artı 1'e eşit olacakmış. Önemli. Fx'e ulaşmam lazımdı. Ulaşamadım hala. Dikkat et. Yine o gün demiştim ki içerisi karmaşıktan içerisi daha basit hale geçerken içerinin tersini bak gösteriyorum. İçerinin tersini x gördüğün her yere yaz. Bu bir doğrusal fonksiyon. Doğrusal fonksiyona tersi bak. Bunun tersi x artı 5 bölü 3. Mantığı kavra. Sıkıntı varsa da bir anladın sen onu. O halde x gördüğümüz yere x artı 5 bölü 3 yazarsak. X artı 5 bölü 3 yazarsak. Bak şimdi eksi 5'i de koy şöyle güzelce. Burada da yazacağız. X artı 5 bölü 3'ü burada da yazdım. Ne var buradan da? Artı 1. Unutma, önemli. Bak trink, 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 trink. Buradan ne kaldı sadece? Fx kaldı. Burayı da düzenlersem x artı 8 bölü 3 geldi. Nasıl? Değil mi? Bak şimdi. Bir de neye ihtiyacım var? Türevine ihtiyacım var. Buranın türevini alırsam bak ne geldi burası? Hızlıca yazdım. 1 bölü 3. Bende. Devam edelim. Fx gördüğüm yere şu zımbırtı yazabilir miyim? O halde g'nin türevi dediğimiz ifadede x artı 8 bölü 3. Bak bunu yazdık. Yazdık. Mantıksal yaklaş. F türev x dediğimiz yere ne yazacağız? 1 bölü x, 1 bölü 3 yazabilir miyim? Bak güzel. Şimdi dikkat. İçerinin ne olmasını istiyorum? 2. İçerinin ne olmasını istiyorum? 2. Bak. O halde x artı 8 bölü 3 dediğimiz zımbırtı 2'ye eşitlersem, yap içler dışlarını. X artı 8 dediğimiz zımbırtı 6'ya eşit. X buradan ne geldi? Eksi 2. X gördüğüm yere burada eksi 2 yazarsam g türev 2'ye elde ediyormuşum. Dene. X gördüğüm yere eksi 2 yazalım. Bak yaz. Üşenme. Üşenmek çok kötü bir şeydir. Burası ne geldi o zaman? G türev 2. 1 bölü 3'ü karşıya 3 olarak yollayabilir miyim? Yollayabilirim. Çarpı 6 var. X gördüğüm yere ne yazdım? Eksi 2 yazdım. Bak bunu da şöyle güzelce yaz. Değil mi? 6 kere 3 18. 2 ile çarptım 36. Eksi yapıştırdım. Eksi 36. Gerisine karışma. Nasıl? Var mı sıkıntı? Sıkıntı varsa aşağıya belirt. Bizdensin. Gelsin mi jübilelik soru? Yapıştıralım mı? Bir yapıştır o zaman. Geldik sona. Şimdi bak burada sana bir şey söyleyeceğim. Adam bize neyini soruyor? Limit h sıfıra giderken. Normalde ben burayı türeve bağlayabilirim. Değişken değiştirme, türevin tanımı, ıvırını zıvırını kullanarak bağlayabilirim. Ama çok da gerek yok. Sınav öğrencisi olduğumuzu düşünürsek. Şimdi bakalım.
H yerine diyor ki 0 yaz. Yazdım. Burası ne geldi? F3. Sonra F3'ü çıkarttık. Aşağısı ne geldi? 0. Bu ne olacak? 0 bölü 0 belirsizliği. Bak limitte 0 bölü 0 belirsizliği vardı. Ne yapıyordum? Çarpanlara ayırma. Şimdi çarpanlara ayırma yapmam için H artı 3'ü bulacağım. H3 yerine yazacağım falan filan uğraşacağım. Şimdi bak daha tek düze bir mantık. Bunu önceden çok kullanıyorduk da sonradan bunu bir şey yaptılar. Şimdi dikkat et. 0 bölü 0 yakaladığım zaman türev alabilirim. Türevi yapıştırabilirsin ama nasıl? Bak buranın türevini alıyorum. Bir de buranın türevini alıyorum. Bölümün türevini almıyorum, dikkat et. Şimdi f h artı 3'ün türevini alırsam bak f h artı 3'ü bir yazdık türevli vaziyette. O gün demiştim ki konu anlatım kısmında. Sonra bir de içerinin türevini alıyorum. H'a göre ama. H'ın türevi 1 çarpı 1. Bak burayı uzun uzun göstereceğim. Sabitin türevi 0 olduğu için onu yazmadık. Sonra f3. F3 dediğimiz ifade bir sayı değil mi? Burada 3'e eşitliyorum. Getiriyorum yerine yazıyorum. Bir sayı buluyorum. Bir sayı. Sabit. Sabitin türevi ne? 0. Bak eksi 0'ı yazdık. Sonra buranın türevi ne geldi? Bak 1. Bak dikkat et. Bölümün türevini almıyorum. Devam edelim. H nereye gidiyordu? 0'a. 0'a götürdüğüm zaman ben burayı yani 0 yazdığım zaman aslında adam bana bak bunu soruyormuş. Öyle çarpanlara ayırmayla falanla filanla hiç uğraşmadım. Türevin tanımına girmedim. Klasik yoldan çözmedim. Zaman lazım bize, zaman. Neyi soruyor? Türevini. Bitti. Buranın türevini alırsam f'in türevlisini bir yazalım. İlk önce bunun türevlisini yazıyorduk. Hatırla. Yani ilk öncesi sonrası yok da mantığı bil. Sonra içerinin türevini alıyordum. 2. Sonra buranın türevini. At bunu başa. Üstünü bir azalt efendime söyleyeyim. Sonra içerinin türevini al. Bak bunların hepsi kuraldı. Türev alma kurallarında vardı. Devam edelim. Buradan ne geldi? 4x. Bak. İçerinin ne olmasını istiyorum? 3. İçerinin 3 olmasını istiyorum. O halde 2x artı 1 dediğimiz zımbırtı 3 olursa x yerine ne yazmam lazımmış? 1. Gerçekten de x yerine 1 yazarsak bak. X yerine 1 yazarsam neyi bulacağım? F türev 3'ü bulacağım. Sonra 2 çarpanım var. 3'ü de yazdık. X yerine 1 yazıyorum. Bak burası ne geldi? 3. Bak. 1 yaz. Buradan da ne geldi? Sadece 4. Şu zımbırtıyla şu zımbırtıyı sadeleştir. F türev 3 dediğimiz zımbırtı buradan ne gelecek baba? Ne geldi? 3, 9, 18. Bitti. Soru bu. Bak şu mantığı iyi kavra. Gerisine karışma. Bu da benim güzide sorularımdan bir tanesi. Bunu sana bırakıyorum. Bir uğraş. Bir hocana bir sor bakalım eğer işin içinden çıkamadıysan be. Bak şimdi. Bir yol göstereyim ben sana. Türevini mi soruyor? Bizim için kritik noktalar önemliydi. Sürekliliğe de bakmam falan lazımdı da. Burada direkt teorikten girdim. Türevine bak bir. Evet, evet. Güzel. Kritik nokta çok güzel. Ama buranın da kritik noktası var. Burayı da değerlendirmem lazım türev bulurken. Türev ararken dikkat et. Değil mi? Bu sende olsun. Karışmıyorum.
Artık yavaştan bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Esen kal, hoşça kal. Benimle kal.